Evet. Bu akşam demek ki ta Giresun'dan konuklarımız var. Bulancak'tan geldiler. Kaç kişi geldiler efendim? 500 kişi gelmişler bu akşam Çarkıfelek'e. Gelsinler göreyim bakayım. Belediye başkanımız da burada. Oo! Hoş geldiniz. Bulancak Belediye Başkanımız da buradalar efendim. Hoş geldiniz Sayın Belediye Başkanımız. Sayın Öner Eriş mi oluyor?
Evet.
Öner Bey hoş geldiniz. Peki Çarkıfelek'i seçmekteki amacınız neydi?
Hoş bulduk.
Sizi buraya gelmekte kim böyle yönlendirdi?
Siz yönlendirdiniz.
Sayın Başkanım, orada bizi izliyor musunuz Çarkıfelek'i?
Tabii, tabii izliyoruz. Boş kaldığımız zamanlar, evimize geldiğimiz zamanlar ben halkçı bir belediye başkanıyım. Evime ancak boş zamanlarımda gelebiliyorum.
Gittiğiniz zaman Bulancak halkı dediniz ki Çarkıfelek'i çok izliyorlar.
Evet.
Topladınız oradan ahaliyi, geldiniz buraya. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Tabii. Bulancağın sesini tabii canım.
Eliniz boş gelmediniz inşallah. Bakalım neler gelmiş. Neler gelmiş. Ay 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 ay. Ya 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 ya. O ne yazıyor orada? Yoğun. Yoğun Ali fındık. Oo, Bulancak fındığı.
Bay fındık. Şimdi bu bay fındık.
Oo, Bay fındık bu. Meşhur mu bu?
Meşhur bir fındık.
Meşhur fındığı Bulancak'ın. Giresun.
Turkuaz fındık bakın.
Çeşit çeşit fındıklarımız var. Bunları alıyorsunuz. Sevgili seyirciler, yatağa girmeden önce birer tablet içiyorsun.
Evet.
Öyle mi?
Tarifiniz doğru efendim.
Tarif doğru. Yatmadan önce birer tane alıyorsunuz. Ondan sonra bunu sabahları kalktığınızda alıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kaşık kaşık gelmişler. Sen bundan çok yiyorsun belli galiba.
Giresun'un meşhur fındık ezmesi.
Fındık ezmesi.
Vereme, kansere, Yoğun Ali fındık ezmesi.
Yoğun Ali.
Evet.
Bu Türkiye'de pazarlanıyor mu?
Evet.
İnsan bunu yedikten sonra azıyor lan.
Azıyor. <laughs>
Şöyle koyalım bunları.
Bunu vereyim size.
Arkadaşlara verelim bunları. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ay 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 şunun güzelliğine bak. Bu ne? Bulancak'tan
Evet.
oranın yöresel bir
Köy kadını Keşan peştemalı